Niye FETÖ'yle kucak kucağa olduğunda sonradan terörist ilan ettin?
Kaynakları gidip Afganlara, Suriyelilere veriyorlar ve bizi mahrum ediyorlar. Birçok şeyden mahrum ediyorlar. Bence en büyük neden mülteciler.
Atatürk ülkelerinin tamamına karşı geldiler şu anda. Eğer üretmezsen, sürekli çalarsan, sürekli insanların içindeki dini duyguları sömürürsen.
Ekonomiden memnun musun?
Tabii ki değilim yani. Zaten dışarıdan da göründüğü gibi ülkemizin durumu gerçekten aşırı vahim. Ekonomi konusunda insanlar geçinemiyor. Ciddi anlamda geçinemiyor. İnsanlar artık yani çok kötü durum gerçekten yani. Anlatamayacak kadar. Ben hayatımda 14 yaşındayım ama hayatımda bu yaşımda gerçekten ekonomi hakkında birçok şeyi biliyorum. Yani eğer bu yaşta bu kadar şey biliyorsam cidden durum çok kötü demektir. İnsanlar çıkma mal alıyor. Bu güya çok ekonomimiz harika yani uçuyoruz güya ama maalesef insanlar sokaktan çıkma mal alıyor ve hükümet bunu tam tersi şey yapıyor. Zıt şekilde.
Lanse etmeye çalışıyor.
Evet, aynen öyle. Çok kötü bir durum. Ülkemizin durumu ne olacak hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum, dışarıdaki ülkelerdeki gençlere bakıyorum. Durumları gerçekten çok iyi, çok gençliklerini yaşıyorlar ama bir de bizim durumumuza baktığımız zaman insan bu yaşımda bir dışarıda kafede oturup bir şey bile içemiyorum. Ya bankta oturuyorum, size gördünüz yani. Çok kötü durum gerçekten. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Ülkemiz çok kötüye gidiyor. Bu ülke zor kazanıldı yani. Çok bu kadar zor gitmemeli bence. Yani Suriyeliler, <laughs> Afganlar daha iyi yaşıyor, daha iyi ekonomiye sahip bence. Yani bilmiyorum, sonumuz hayır olsun.
Peki neden kaynaklandığını düşünüyorsun bu kötü gidişatın?
Yani kötü gidişatın nedeni ülkenin kötü bir şekilde yönetilmesi. Mesela bizim ülke yani bize verilebilecek kaynakları gidip Afganlara, Suriyelilere veriyorlar ve yani bizi mahrum ediyorlar. Birçok şeyden mahrum ediyorlar. Bence en büyük neden mülteciler bence. Bilmiyorum yani ben son birkaç <laughs> yıldır daha çok da dini düşünceleri ve dini duyguları sömürüyorlar bence. İşte onlar bizim din kardeşlerimiz diye ülkeye alıyorlar ve birçok kişi de bence buna kanıyor. Elhamdülillah Müslümanım ama yani son birkaç yıldır çok utanarak söylüyorum ama dinden soğudum ben yani. Bu şekilde düşünüyorum.
Mevcut iktidarın sığınmacı politikasını beğenmiyorsun.
Evet, tabii ki de beğenmiyorum. Yani dediğim gibi birçok şeyden bizi mahrum ediyorlar ve bu çok kötü bir durum gerçekten yani. Yani bu ülkenin gençlerine insanlar ismen diyorum ya bir kafede bile oturamıyorum yani maliyet çok kötü yani. Ailemden bir harçlık bile istemeye utanıyorum yani öyle söyleyeyim.
Peki nasıl düzeltilebilir sence?
Kesinlikle bu iktidarın yenilenmesi gerekiyor. Kesinlikle yeni kişilerin gelmesi gerekiyor. Yeni kişiler gelse bile eminim ki çok uzun bir sürede tekrardan eski halimize dönebiliriz diye düşünüyorum.
Kolay kolay toparlanamaz diyorsun.
Tabii ki de kolay kolay toparlanamaz. Çok kötü bir durumdayız çünkü.
Şu anki mevcut siyasi arenada sana güven veren bir isim var mı?
Mansur Yavaş gibi geliyor. Hani gençlere yaklaşımı, hani düşünceleri ve güzel bir şekilde kendini tanıtması ve kendini güzel bir şekilde Yorumlaması çok güzel yani, beğeniyorum. En azından bizim şu anki başımızda olan birileri gibi başkalarına sataşmıyor hani biliyorsunuz. Bence gayet iyi bir aday benim düşünceme göre. Bilmiyorum ama tabii ki dediğim gibi zamana ihtiyaç var. İnsanların düşüncelerini bilmiyorum. Bu kadar şeyden sonra hala bu şu anki iktidarı savunan insanlar da var. Bu şekilde düşünüyorum.
Sosyal medyada hepimiz sıkça denk geliyoruz. Mesela işte bizim ekonomimiz uçuyor, Avrupa ile yarışıyor falan diye argümanlar çıkıyor. Böyle söylemler yer alıyor. Sen bu söylemler hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii ki de yani bizim ekonomimiz uçmuyor yani bunu gerçekten bunu insan düşünebilmesi için hani bilmiyorum gözlerinin kör olması gerek bence. Bizim Avrupa'ya bakıyoruz, Avrupa bizi kıskanıyor. Nerede Avrupa bizi kıskanıyor? Avrupa'nın durumunu herkes biliyor. Bizim durumumuza bakın, Avrupa'nın durumuna bakın yani. Arasında uçurumlar var. Yani bunu söyleyenin kör olması lazım, kör sağır olması lazım yani.
Yani hatta yani bunun akabinde şeyi de belirtiyorlar. Almanya battı, bitti, açlıktan ölüyorlar falan gibisinden.
Evet.
Sence bu söylemler gerçeği yansıtıyor mu?
Hayır, ben daha önce <laughs> Avrupa'ya da gittim, bunu da söyleyeyim. Almanya'ya gittim, yani refah içerisinde yaşıyorlar. Gerçekten insanlar, tabii ki de orada da bizim gibi kötü durumda olan insanlar var ama gerçekten sürünmüyorlar onlar. Bizim gibi cidden sürünmüyorlar. Yani gerçekten güzel şekilde yaşıyorlar. Devlet en azından bir destek sağlıyor. Bizim burada destek sağlayan kimse yok ki. Yani orada yani asgari ücretle çalışan bir insan bile olsa en azından sana devlet bir destekte bulunuyor. İşte öğrencilere mesela eğitim desteğinde bulunuyor. Ondan sonra kıyafet, işte her türlü destekte bulunuyor. Sen yeter ki bunu söyle ama burada yani açlık, sefalet, yani görseler bile hiçbir şey yapmıyorlar yani. Bu durumdayız gerçi maalesef.
Anladım. Peki Mansur Yavaş iktidara geldiği takdirde şu anki ekonomik iklimi düzeltebilir mi sence?
Dediğim gibi düzeltebilir ama bunun zamanı ihtiyacı var. Bizim şu anki ekonomimizin düzelmesi çok uzun süre. En az 5 yıl. En az diyorum yani. Çok zor. Çok kötü bir durumdayız gerçekten.
Yani ümitlisin Mansur Yavaş'tan.
Ümitliyim ama çok yakın tarihte değil. Evet.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Abi memnun olduğunu söylüyorlar.
O kesim lanetli kesim, onları geç.
Dünyanın ilk 10 ekonomisi içerisine gireceğiz falan diyorlar.
Yok, birinci olacağız. Onlar hikaye.
Yani neden böyle düşünüyorlar sizce?
Kim?
Bu argümanı öne süren insanlar?
Yapmak istedikleri şey hayaller aleminde yaşıyorlar da ondan.
Gerçekleri yansıtmıyor diyorsun.
Yok yok, ama aslında yapmak istediklerini yaptılar. Atatürk ilkelerinin tamamına karşı geldiler şu anda. Yapmak istedikleri zaten buydu.
Ya amaçları bu muydu diyorsun?
Esas amaçları buydu. 20 yılda başka bir şey yaptılar mı?
Peki bu ekonomideki kötü gidişat ne zamandır sürüyor sizce?
Son 3-5 yıldır sürekli var. Hele de şu son bir yıldır her şey 5'e katladı. Bunu bana niye soruyorsunuz ki? Hepiniz bilmiyor musunuz? Şu anda ben bütün kasapları arıyorum. 150 liradan aşağı et yok. En kötü et.
Pandemiden ötürü olduğunu söyleyenler var.
O hikaye, pandemi hiçbir şey yapmadı ki. Pandemi hiçbir şey yapmadı. O hikaye. Nas suresi yaptı. Biliyorsunuz değil mi Nas suresinin ne olduğunu?
Evet.
Vatandaş Nas suresi dedi, faizleri düşürdü ya 14'e. Hani 14 baraj oldu, 14 haram değilmiş ya.
Ondan yukarılar haramdı ya. Ondan sonra allak bullak oldu. Bunu bilerek yaptılar.
Yani
Bunu isteyerek yaptılar. Yanlışlıkla olmadı. Ne Rusya savaşı, ne pandemi. Bunların hiçbirisi buna sebep olmadı. Hani bunu akıllı herkes biliyor. Bunu akıllı herkes biliyor.
nasıl düzeltilebilir sizce?
Çalmadan, çalmadan, çırpmadan. Köylü memleketin efendisidir değil mi? Şu anda neyi? Köylü şu anda memleketin neyi? He? Sığınmacısı bile değil. Sığınmacısı bile değil. O yüzden dolayı yani eğer üretmezsen, sürekli çalarsan, sürekli insanların içindeki dini duyguları sömürürsen, sadece bununla prim yapmaya kalkarsan zaten yapmak istediğini yaptın, tebrik ederim. Ama bundan daha fazla bir şey olmaz. Türkiye bundan sonra daha da kötüye gider. Bu değişmedi. Zihniyet değişmediği sürece. Hükümet demiyorum bak. Zihniyet değişmediği sürece Türkiye düzelmez. Zihniyet de bozuk. Yani örümcek kafalılık.
Peki
Komple örümcek kafalılık. Başka bir şey değil.
bundan kaynaklı diyorsun.
Tabii tabii örümcek kafalılık. Adamlar Cumhuriyet'in hıncını alıyorlar. Atatürk'e karşılığın hıncını alıyorlar. Başka bir şey değil. Sadece bunu da yaptılar. Hepsi milyarder oldu. Bu Türkiye'nin taş çatlasın %5'lik 10'luk bir kısmı.
Kısıtlı bir.
5'lik 10'luk. Piramidin sivri kısmı. Piramit dediğiniz olayın sivri kısmı. Anladınız mı?
Peki az önce mesela köylü sığınmacı bile değil dediniz ya.
Değil.
Mevcut iktidarın sığınmacı politikasını nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel kendilerince. Tam istediği gibi Türkiye'yi kaosa götürmeye çalışan bir iktidar var. Çok güzel onlara göre. Başarılılar yani. Son derece başarılılar. Yaptıkları her şeyde son derece başarılılar. Çünkü bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve yaptılar.
Bilinçli diyorsunuz.
Tabii bilinçli, bunun bilinçsiz olabilirler mi? Hepsi aptal. Hepsi aptal. Bilinçli yapıyorlar yani. Hata mata yaptık diyorlar ya. Bunlar hata olabilir mi? Bu kadar hata olabilir mi arka arkaya? Bunların hepsi bilinçli.
Bir tane olur, iki tane olur diyor.
He yani bu besbelli değil mi yani? Apaçık ortada olan bir şey.
Peki önümüzdeki seçimle ilgili öngörünüz nedir?
Aynısı gene hileyle dolanla alacaklar. Seçime yakın gene ortalığa para verecekler. Bu adamların zihniyeti hep buydu. Her zaman da bu olacak. Yapmaya çalıştıkları ne? İlk önce insanların elinden haklarını alacaksın. Ondan sonra %10 %10 azar azar vereceksin. Aptallar mutlu olsun. Yapıyorlar. Bizim insanımız da mutlu oluyor zaten. Önce al, sonra ver. Eşeğini kaybettir, bulduğunda sevinsinler. Başka bir şey değil. Ve süper gidiyor her şey.
Kaybettiği sürede yanına kar kalsın mı diyorsun?
Ve bunlara bu kadar oy veren insanlar da aynı örümcek kafada olduğu için, aynı cumhuriyete karşı oldukları için tamamen başarılı gidiyorlar. Hiç kimse başarısız zannetme. Herkes çok mutlu. Kendi tarafı çok mutlu.
Bu zihniyet sistem kaynaklı bir şey dediniz değil mi?
Bu tamamen bilerek, bilinçli, planlı, otorite, organize olmuş bir yapı. 20 yıldır da bundan başka bir şey değillerdi.
Daha öncesinde nasıldı?
Daha öncesinde nasıldı? FETÖ'yle kucak kucağılardı. Niye FETÖ'yle kucak kucağa olduğunda sonradan terörist ilan ettin? Aynı yatakta yattınız.
Neden sizce?
Neden? Adamlar FETÖ'yü bile soydular. <laughs> Adamlar FETÖ'yü bile soydu. <laughs> Onu bile soydu.
<laughs> Bariz ortada yani. Çünkü doymuyor.
Peki.
Bakın, haram yemeye alışmış bir insan doymaz.